Bir cinayeti nasıl çözersin? Katilin izlerini arayarak mı? Kurbanın gizlerini bularak mı?
Bina ta 40'larda yapılmış. Yani sağ sol dökülüyor ama güzel bir hissi var. Ferah bir yer.
Rahmetli Şahip abinin meşhur dairesi.
Meşhur derken?
Pek kiracı dayanmadı oraya da.
Niye?
Orasını ben bilemem.
İnsan kendine bir soracak. Mahallemdekileri ne kadar tanıyorum diye.
Kusursuz Kiracı Yakında FOX'ta.